Gençler merhaba. Bugünkü dersimizin konusu büyük patlama teorisi ve evrenin oluşumu olacak. Bu derste evrenin nasıl oluştuğunu, nereye gittiğini, maddenin nasıl oluştuğunu, bu kadar elementin nereden geldiğini konuşmaya çalışacağız. Aslına bakarsanız yüzyıllar boyunca bu konuda çeşitli teoriler ortaya atılıyor. Bunlara ismen biraz değineceğiz ileride. Ama bu teoriler arasında öne çıkan, kanıtlarla desteklenen, hala biraz eksik noktaları olsa da en popüler olanı öğreneceğiz. Yani büyük patlama teorisini öğreneceğiz. Evrenin küçük bir noktadan başlayıp genişlediğini ve genişlemeye devam ettiğini savunan bir teoriden bahsediyoruz. ÖSYM'nin sizden istediği bunun kanıtlarını bilmeniz. Bu teorinin diğerlerinden öne çıkmasının sebebi, şu an bilim insanlarının bunu doğru kabul etmesinin sebebinin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. En önemlisi gençler, fotoğrafta gördüğünüz Edwin Hubble'ın keşfidir. Edwin Hubble galaksileri inceliyor. 1900'lerin başlarında galaksileri incelerken şunu fark ediyor. İzlediği galaksilerin çok büyük bir kısmından gelen ışık kırmızıya kayıyor. Kırmızıya kayma ne demek? Doppler etkisi konusunu hatırlamanız gerekiyor. Bizim gözümüzün algılayabildiği görünür ışık kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye gidiyor. Şunu da hatırlamalısınız. Kırmızıdan mora doğru indikçe dalga boyu, ışığın dalga boyu azalıyor. Mordan kırmızıya doğru gittikçe dalga boyu artıyor. Hubble bir galaksi inceliyor. O galaksiyi şu noktayla temsil edelim. Buna A galaksisi diyelim. Biz de dünya üzerinde buradayız. Teleskopumuzda gözlem yapıyoruz. Galaksiden çıkıp benim gözüme gelen ışık normalde yeşil renkteyse, yeşil renkte olması gerekiyorsa buna baktığımızda biz onun daha büyük dalga boylu, kırmızıya daha yakın, mesela sarı renkte, mesela turuncu renkte, mesela kırmızı renkte olduğunu görüyoruz. Yani biz gelen ışığın dalga boyunu olduğundan daha büyük algılıyoruz. Bunun Doppler etkisiyle bir ilgisi var. Doppler etkisini bir simülasyonla hatırlayalım. Şuradaki kırmızı nokta bizim dalga kaynağımız. Bu bir ses dalgası da yayabilir, bir ışık dalgası da yayabilir. Dalgalarda Doppler etkisi dalga boyunu farklı algılamakla ilgiliydi biliyorsunuz. Ben mesela bunun dalga yaymasına başladım. Şuraya bir gözlemci koyduğum zaman bu gözlemciye ulaşan dalga boyu şekilde de anlayabileceğiniz gibi iki tepe arasındaki mesafe, şöyle bir lambdadan bahsedebiliriz. İşte bu lambdayı farklı algılayabiliyoruz. Ne zaman bunu farklı algılayabiliyoruz? Kaynakla gözlemci arasındaki mesafe değişirse algılayabiliyoruz. Kaynakla gözlemci arasındaki mesafe azalıyorsa, yani bunlar birbirlerine yaklaşıyorlarsa dalga boyunu daha küçük algılıyordum. Kaynakla gözlemci arasındaki mesafe artıyorsa, yani bunlar birbirlerinden uzaklaşıyorlarsa dalga boyunu daha büyük algılıyordum. Mevcut durumdaki dalga boyu bu. Ben şimdi kaynağı gözlemciye belli bir hızla yaklaştıracağım. Belli bir hızla yaklaşmaya başladığında gördüğünüz gibi sağ tarafta gözlemcinin tarafında dalga boyu küçüldü gençler. Terste ise dalga boyu daha büyük. Örneğin şu an kaynak sola doğru giderken gözlemci arkada kaldı. Bunlar birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Orijinale göre çok daha büyük bir dalga boyu algılar. Bakın az önce çizdiğim lambdadan çok daha büyük bir lambdadan bahsediyoruz. Yakınlaştığı tarafta dalga boyu çok küçük. Örneğin şuraya da bir gözlemci koyarsam bu A gözlemcisi olsun, bu B gözlemcisi olsun. A gözlemcisi dalga boyunu daha küçük algılıyor. B gözlemcisi dalga boyunu olduğundan daha büyük algılıyor. Şimdi biz bunu kendi konumuza uyarlayalım. Bu bir ışık kaynağı olsun. Bunlar da ışık dalgaları olsun.
Şurası dünya olsun, dünyanın üzerinde A gözlemcisi olsun. Eğer o ışık kaynağı, örneğin galaksi bana doğru yaklaşıyorsa ben dalga boyunu olduğundan daha küçük görüyorum. Diyelim ki bu galaksiden yeşil ışık yayınlanıyor. O yeşil ışık benim gözüme yeşil gelmiyor. Daha küçük dalga boylu geliyor. Mesela mavi ışık olarak geliyor. Ben buradaki ışığı mavi renkte algılıyorum. İşte buna maviye kayma diyoruz. Galaksi ile benim aramdaki mesafe küçülüyorsa buna maviye kayma denir. Işığın dalga boyunu daha küçük algılarım. Peki galaksi benden uzaklaşıyorsa, yani dünya burasıysa eğer ve ben de B gözlemcisiysem, galaksi benden uzaklaşıyorsa dalga boyunu olduğundan daha büyük görüyorum. Şimdi orijinal galaksinin yaydığı renk yeşil. Daha büyük dalga boyu ne? Mesela kırmızı. Ben bu ışığı, gözüme gelen bu ışığı kırmızı renkte algılıyorum. İşte buna da kırmızıya kayma diyoruz. İncelediğim galaksinin ışığı kırmızıya kayıyorsa bu galaksi benden uzaklaşıyor demektir. Aramızdaki mesafe açılıyor demektir gençler. Dediğim gibi Hubble birçok gözlem yaptı, birçok galaksiyi inceledi. Hemen hemen hepsinden gelen ışığın dalga boyu kırmızıya kaydı. Bu o galaksilerin bizden uzaklaştığını gösterdi. Neden hemen hemen hepsi diyorum? Örneğin Andromeda galaksisi şu an bize yaklaşmakta olan bir galaksi. Birkaç milyar yıl sonra bizim Samanyolu galaksimizle Andromeda galaksisi birbiri içine girecek, çarpışacaklar yani. Şu an bize yakınlaşıyor. O yüzden Andromeda'dan gelen ışık maviye kayıyor. Ama bu özel bir durum. Genele baktığımızda baktığımız tüm galaksiler bizden uzaklaşıyorlar. Şimdi bu kırmızıya kayma durumunu çok basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Fakat sakın şöyle algılamayın ki genelde öyle algılanabiliyor. Sanki biz bir teleskopla bir galaksiye bakıyoruz. Oradan gelen ışığa bakıyoruz. Aa, ben onu yeşil görüyorum. O yeşil böyle zamanla kırmızıya doğru dönüyor. Önce sarı oluyor, sonra turuncu oluyor, sonra kırmızı oluyor gibi. Hayır, biz bunu böyle anlamıyoruz. Biz Bohr atom teorisinde de öğrendiğimiz spektrum çizgilerinden anlıyoruz bu kırmızıya kaymayı. İşin aslı spektrum çizgilerinin kırmızıya kaymasıdır. Örneğin şu üst tarafta görünür ışığı görüyorsunuz. Kırmızıdan mora doğru bütün renkler var, bütün dalga boyları var. Bunun üzerinde siyah çizgiler var. Bohr atom teorisinde konuşmuştuk bunları. Bu siyah çizgiler soğurma çizgileridir. Bu hidrojen atomunun soğurma spektrumudur. Bu ne anlama geliyordu? Bu şununla alakalı. Örneğin bir hidrojen bulutu var. Hidrojen dolu bir ortamdan bahsediyoruz. Hidrojen gazı var. Biz bu hidrojen gazının arkasındayız ve beyaz ışık bize doğru geliyor. Yani beyaz ışık kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Bu ışık geliyor. Hidrojen bulutundan geçiyor ve benim gözüme ulaşıyor. Eğer bütün renkler geçebilirse ben hidrojen spektrumunu bütün renkleriyle görürüm. Ama bu spektrumda bazı yerleri siyah görüyorum. Yani o renkler benim gözüme ulaşmıyor. Niye ulaşmıyor? Hidrojende takılıyor. Niye oraya takılıyor? Çünkü tam o dalga boyuna denk gelen ışıklar hidrojen atomunu uyarabiliyorlar. Bohr atom teorisi zaten kesikli enerji fikrini içeriyordu hatırlarsanız. Atomu uyarmak için kafanıza göre enerji veremezsiniz. Tam o enerji seviyesine eşit enerjide ışık göndermeniz gerekiyordu. Dolayısıyla hidrojen atomunu belli değerlerle uyarabilirsiniz. Belli renklerle uyarabilirsiniz. Bütün bu renkler hidrojene giriyorlar. Turuncu geçemiyor. Neden turuncu geçemiyor? Çünkü hidrojen atomunu uyardı. Geçip benim gözüme ulaşamıyor. Turuncu soğuruldu. O yüzden turuncu da burada siyah bir çizgi var. Benim gözüme ulaşamadığı için orayı siyah görüyorum.
İşte örneğin şurada yeşilimsi bir bölgede siyahlık var. Neden? Çünkü yeşil ışığa karşılık gelen dalga boyu hidrojen atomunu uyarıyor. Atom tarafından soğuruluyor. Benim gözüme ulaşamıyor. O yüzden ben burayı siyah renkte görüyorum. Mantığı anladınız. Şimdi bunun bizim konumuzla ne ilgisi var? Hubble'ın incelediği galaksiler de hidrojenle dolu. Evrende en çok bulunan element hidrojen zaten. Dolayısıyla şunu galaksi gibi düşünelim. Bunun etrafında sanki hidrojen dolu bir atmosfer varmış gibi düşünelim. Bir akıl yürütme yapalım. Buradan çıkan ışık benim gözüme gelecek. Ben dünyada buradan ışığı bekliyorum. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi bütün renkler geliyor. Ama işte burada anlattığım olay gibi bazıları takılıyor, soğuruluyor. O yüzden benim gözüme kesikli spektrum geliyor. Fakat bir problem var. Ne o problem? Hubble baktığı zaman bu spektruma, o galaksiden gelen hidrojen spektrumuna baktığı zaman bu soğurulma çizgilerinin olması gerekenden kırmızıya daha yakın olduğunu görüyor. Örneğin şu çizgi daha büyük dalga boyunda, şu çizgi daha büyük dalga boyunda, bu çizgi daha büyük dalga boyunda. Bunların hepsi kırmızıya doğru kaymış. Hidrojenin spektrumu belli. Dünyadaki hidrojenle o galaksideki hidrojen aynı hidrojen. Uyarılacak enerjiler aynı. Uyaracak olan renkler aynı. Laboratuvar şartlarında dünyada yaptığımız deneyde maviye yakın enerjideki ışık uyarabilirken burada neden daha dalga boyu büyük olan, daha yeşil olan ışık uyarıyor aynı yeri? Hidrojen mi farklı? Hayır, hidrojen aynı. O zaman bunun tek bir açıklaması var. Bu galaksi benden uzaklaşıyor. Benden uzaklaştığı için buradan çıkan ışık benim gözüme geldiğinde daha büyük dalga boylu gibi oluyor. Yani aslında o galakside de spektrum aynı spektrum ama o galaksi benden uzaklaştığı için benim gözüme gelen ışık sanki spektrum sağa kaymış gibi oluyor. İşte kırmızıya kayma budur gençler. Hatta bilim insanları bu galaksilerin bizden hangi hızlarla uzaklaştıklarını bile bu kayma miktarından anlayabiliyorlar. Üsttekiler orijinal hidrojen spektrumu, şu kaymış versiyonu. Bu çizgi daha da büyük dalga boylarına kaymış olsaydı, şuraya gelmiş olsaydı, bu çizgi daha da sağa kaymış olsaydı, şu çizgiler de daha da sağa kaymış olsalardı derdik ki o zaman bu galaksi daha da hızlı bizden uzaklaşıyor. Simülasyonu hatırlayın. Cisimle aramdaki mesafe ne kadar hızla açılıyorsa ya da ne kadar hızla yaklaşıyorsak dalga boyunu o kadar farklı algılıyorum. Dolayısıyla kayma miktarı uzaklaşma hızıyla da bağlantılı. Hocam baktığımız her şey bizden nasıl uzaklaşabilir? Bunu nasıl açıklayabiliriz? Bunu evrenin genişlemesiyle açıklayabiliriz. Evrenin genişlemesi bir balonla modellenir genelde. Balonun üzerine noktalar işaretleyin. Sönükken yapın bunu. Sonra balonu şişirmeye başlayın. O noktaların konumlarına dikkat edin. Örneğin buradaki modellemeye baktığımda galaksiler çizilmiş balonun üzerine. Bunu evren gibi düşünelim. Şu galaksiye dikkat edin. Bir de bu galaksiye dikkat edin. Balon biraz daha şişirildiğinde ne oluyor gençler? Biri burada, diğeri burada. Bakın arasındaki mesafe açılmış. Balon biraz daha şişirilirse burada, diğeri buraya çıkmış. Yani aralarındaki mesafe büyümüş. Sadece bu ikisinin arasındaki mesafe büyümüş. Hayır, hepsinin arasındaki mesafe büyümüş. Mesela şu iki Arkadaşa odaklanın. Aradaki mesafe şöyle bir şey. Biraz daha büyüdüğünde ikisi burada. Bakın aralarındaki mesafe büyümüş. Biraz daha büyüdüğünde ikisi burada. Aralarındaki mesafe daha da büyümüş. Bunu istediğiniz noktalar için yapabilirsiniz. Bunun gerçek görüntüsünü görelim. Bakın balon sönükken üzerine galaksileri temsil eden noktalar koyuyor. Şimdi bu balonu şişirmeye başlayacak. Şu aralarındaki mesafelere dikkat edin ve tek tek her birine odaklanın gençler. Bakın balon şiştikçe bunların hepsi arasındaki mesafe oldukça büyüyor. İşte evren bu şekilde modellenir. Herkes birbirinden uzaklaşıyorsa evren balon gibi genişlemektedir gençler. Şimdi şöyle bir yanlış anlaşılmaya da sebebiyet vermeyelim. Hocam şimdi Hubble dünyadan galaksilere bakmış. Hepsi bizden uzaklaşıyormuş. O zaman evren genişliyormuş. O zaman evrenin merkezi dünyadır. Çünkü herkes dünyadan uzaklaşıyor. Gençler evrenin merkezi diye bir şey yok. Bir nokta var. Herkes o noktadan uzaklaşıyor diye bir şey yok. Gözlemci neredeyse o gözlemci her şeyin kendinden uzaklaştığını görecek. Ama gözlemci başka bir yere gittiğinde bu sefer de o başka yere giden gözlemci her şeyin kendisinden uzaklaştığını görecek. Mesela A galaksisi var, B galaksisi var. Biz de Samanyolu galaksisinde ortada duruyoruz, gözlemciyiz. A galaksisi ile B galaksisi bizden uzaklaşsınlar. Sağa ve sola doğru saniyede 10.000 kilometre ile uzaklaşsınlar. Bunlar bize eşit mesafedeler. Yani bunların ikisi de başlangıçta D kadar uzaklıktaydı bizden. O yüzden ikisi de aynı hızlarla uzaklaşıyorlar diyebiliriz. Peki ben şimdi gözlemciyi A'ya koyarsam Samanyolu ile B galaksisinin durumları ne olur? Beraber tartışalım animasyona devam etmeden önce. Bağıl hareket konusunu hatırlayın. Şimdi ben durgunum. A benden 10.000 ile uzaklaşıyor. O zaman A'dan bakan ne görecektir? Beni 10.000 ile terse gidiyormuş gibi görecektir. Mesela siz yolun kenarında duruyorsunuz. Yanınızdan bir araba 100 ile geçti. Arabanın içinden bakan biri için siz 100 ile geriye gidiyorsunuz demektir. Dolayısıyla A galaksisinden bakan birisi benim önceki bulunduğum Samanyolu galaksisini sağa doğru 10.000 kilometre saniyede hızla uzaklaştığını görecek. Bunların arasındaki mesafenin D olduğunu tekrar hatırlatırım. Peki B galaksisini nasıl görecek A'dan bakan kişi? Yine bağıl hareket yapın. A sola doğru normalde 10.000 ile gidiyordu. B sağa doğru 10.000 ile gidiyordu. A'dan B'ye bakan, yani bir araba sağa doğru 100 ile gidiyor, öbür araba sola doğru 100 ile gidiyor. Birbirlerine baktıklarında ne görürler? 200 ile gidiyormuş gibi görürler. Kendisini durgun görür, onu diğer tarafa 200 ile gidiyormuş gibi görür. O yüzden yan yana geçen arabalar birbirlerini çok hızlı görürler. Olduklarından daha hızlı görürler. A'dan bakan kişi B'yi sağ tarafa doğru 20.000 kilometre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görecek. Burası D mesafesi ise burası D mesafesi ise A ile B arasında yani şu mesafenin 2D olduğunu hatırlatırım. Dolayısıyla nereden bakarsa gözlemci herkes kendisinden uzaklaşıyor görecektir. Herhangi bir merkez söz konusu değildir. Ve burada bilmeniz gereken Hubble yasası ile ilgili önemli bir noktaya geldik. Hubble evet herkesin bizden uzaklaştığını söylüyor ama bunun mesafeyle de doğru orantılı olduğunu söylüyor. Mesela ben Gözlemci olarak Samanyolu galaksisindeysem D kadar uzaklıktaki 10.000'le uzaklaşıyorsa öbür taraftaki D kadar uzaklıktaki B galaksisi de 10.000'le uzaklaşıyor. Ben gözlemci olarak A galaksisinde bulunuyorsam D kadar uzaklıktaki Samanyolu da 10.000'le uzaklaşıyor ama 2D uzaklıktaki B galaksisi 20.000'le uzaklaşıyor. Yani yakınımdaki galaksiler daha yavaş uzaklaşıyorlar benden, uzağımdaki galaksiler daha hızlı uzaklaşıyorlar. Balon modelinin seçilmesinin bir başka sebebi de bu. Balon şişirirken yakındaki noktalar daha az uzaklaşır, uzaktaki noktalar daha çok uzaklaşır çünkü. Hubble yasasında aradaki uzaklıkla uzaklaşma hızı doğru orantılıdır. Bu kadar genişleme konuştuk, hala büyük patlama konuşmadık. Hubble dedi ki her şey genişliyorsa filmi geriye saralım. Demek ki bunların hepsinin daha yakın olduğu, hatta neredeyse tek bir nokta olduğu bir an olmalı. Yani bu genişlemiş balonu küçülttüğümüzü, olayları tam tersi düşündüğümüzü hayal edelim. Demek ki bunlar küçücük bir noktayken genişlemeye başlamışlar. İşte bu küçücük noktayken genişleme anına biz Big Bang diyoruz. Yani büyük patlama diyoruz. Baştan uyarayım, büyük patlama dememize rağmen ortada böyle bir patırtı, kütürtü, patlama, çatlama yok. Evren nispeten küçük bir noktayken bir anda niye olduğunu bilmediğimiz bir sebepten dolayı genişlemeye başlıyor. Hatta evren dediğimiz şey küçücük bir noktaydı demek de doğru değil. Çünkü biz büyük patlama anı hakkında fikir yürütemeyiz. Çünkü Planck zamanı diye bir zaman var evrende. Yaklaşık 10 üzeri eksi 43 saniyeye karşılık gelir. Görebiliyor musunuz emin değilim ama bundan daha kısa zamanla ilgili biz fikir yürütemiyoruz fizik yasaları gereğince. Evren bir anda genişlemeye başladı. Genişledi, genişledi, genişledi. Kuarklar oluşmaya başladı. Daha kuarkları öğrenmedik ama protonları, nötronları oluşturan parçacıklar gibi düşünebilirsiniz. Protonlar, nötronlar oluştu. Birleştiler, atom çekirdeğini oluşturdular. Atom çekirdeği elektron yakaladı. Yörüngesinde döndürmeye başladı. Atomlar oluştu. Atomlar en basit atomlar olan hidrojen atomlarıydı. Bir proton, bir elektron yetti. Daha sonrasında hidrojenler birleşti. Helyum oluştu. Daha sonra lityum oluştu ve böyle devam etti. En sonunda yıldızlar, galaksiler ve günümüz oluştu. Büyük patlamanın en büyük kanıtı dediğim gibi Hubble yasası. İkinci en büyük kanıtı yine bilmeniz gerekiyor. Kozmik fon ışıması ya da diğer ismiyle mikrodalga arka plan ışıması ya da diğer ismiyle mikrodalga ardalan ışıması. Bunların hepsi aynı şeyi anlatıyor. Bunun hikayesini de biraz size anlatmam gerekiyor gençler. 1960'lı yıllarda evrenden gelen sinyallere kulak kabartmış olan bazı bilim insanları bir tuhaflık fark ediyorlar. Kaynağı belirsiz bazı sinyaller duyuyorlar. Bazı ışımalar fark ediyorlar. Herhangi bir yıldızdan gelmiyor, herhangi bir galaksiden gelmiyor. Bayağı bildiğiniz antenlerimizi uzay boşluğuna tutuyoruz. Evrende orada bir şey olduğunu bilmediğimiz yerleri inceliyoruz ve oradan sinyaller alıyoruz. Ve bu belli bir bölgeden de değil, her yerden hemen hemen.
Tabiri caizse antenlerimizi boşluklara tutuyoruz, uzay boşluklarına ve her yerden aynı dalga boyunda, adından da anlaşılacağı gibi mikrodalgaya karşılık gelen, elektromanyetik spektrumda mikrodalgaya karşılık gelen bir ışıma duyuyoruz. Bu çok zayıf bir ışıma. Hatta bunu fark eden bilim insanları tabiri caizse bu cızırtının aslında kendi teknik imkanlarından dolayı olduğunu, işte çanak antene kuş pislemiş gidelim onu temizleyelim'e kadar önemsiz bir şey olduğunu düşündüler ama sonra fark ettiler ki bu aslında evrende her noktadan yayımlanan mikrodalga fon ışıması. Fon denmesinin sebebi arka planda bunun sürekli olması. Arkada oynayan müzik gibi yani. Bunun büyük patlamayla ne ilgisi var? Gençler, bu büyük patlama teorisinde zaten öngörülebilecek bir şey. Şuradaki süreci size biraz anlatırsam, şu an evrende bildiğiniz 4 tane temel kuvvet var. Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvveti. Bunların dördü de birbirinden tamamen bağımsız gibi gözüken evrendeki bütün kuvvetlerin sebebi. Fakat bunlar teoriye göre büyük patlamadan hemen sonra 10 üzeri eksi 35 gibi bir süreden bahsediyorum. Hepsi tek bir kuvvetti. Birleşik kuvvetti. Sonra yine sebebini bilmediğimiz bir şekilde ayrılmaya başladılar. Önce kütle çekim kuvveti ayrıldı. Sonra güçlü nükleer kuvvet ayrıldı. Sonra elektromanyetik ve zayıf kuvvet ayrıldı ve günümüze ulaştılar. Bu ayrılma başladıktan sonra bir sonraki derste öğreneceğimiz protonları, nötronları oluşturan kuarklar oluşmaya başladı. Yalnız ortamı biraz hayal etmeye çalışırsak hayal edemeyiz. Çünkü çok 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 yüksek sıcaklıktan bahsediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 10 üzeri 32 Kelvin gibi bir şeyden bahsediyoruz sıcaklık olarak. Ve çok yüksek bir yoğunluk var. Çünkü şu an bildiğimiz koca evren çok küçük boyutlarda nispeten. Ortam çok sıcak ve çok enerjik. Büyük enerji var. Bu kuarklar birleşip 10 üzeri eksi 4 saniye gibi bir zamana kadar protonları ve nötronları oluşturmaya başlıyor. Bakın 10 üzeri eksi 4 daha 1 saniye bile değil. Yani büyük patlamadan sonra daha 1 saniye geçmedi ama protonlar, nötronlar oluştu. Bu protonlar, nötronlar yaklaşık 3 dakika sonra birleşip çekirdekler oluşturmaya başladılar. Fakat atom hemen oluşmadı. Atomun oluşmasını beklemek için yaklaşık 300 bin yıl geçti gençler. Yani çekirdek var, proton, nötron var ama elektron olaya dahil olamıyor. Elektron ortamda geziyor. Protona, nötrona takılamıyor. Neden? Çünkü ortam hala çok sıcak, yeterince soğumadı ve çok enerjik. Çekirdeğin yörüngesine elektron giriyor ama ortam o kadar sıcak ki elektron tekrar kopuyor. Tekrar iyonlaşıyor. Yani ortalık elektronlarla kaynıyor, çekirdeklerle kaynıyor ama ortada atom yok. Bu sıcaklığın azalması gerekti. Bu enerjik durumun azalması gerekti. Evrenin daha çok genişlemesi ve soğuması gerekti. Bunun için yaklaşık dediğim gibi 300 bin yıl, 390 bin yıl falan geçti. Ve sonra atom oluşmaya başladı. Bu dönemde ortaya çıkan ışık, yani fotonlar yayılamıyorlardı. Çünkü önlerine ya bir çekirdek çıkıyordu ya bir elektron çıkıyordu ve saçılıyorlardı. Buna opak dönem denir. Evren opaktır. Yani evrene dışarıdan baksanız bu kaleme bakar gibi olursunuz. Arkasını göremezsiniz. Veya evrenin içinde olsanız etrafınızı çok fazla göremezsiniz. Çünkü her yer madde dolu. Işık o yüzden yayılamıyordu. Ne zaman ki elektronlar çekirdeklere bağlanmaya başladılar, yani atom oluşmaya başladı. O zaman tabiri caizse ışık rahatladı, fotonlar rahatladı, fotonlar daha rahat yayılabilmeye başladılar. İşte bu mikrodalga arka plan ışıması, yanlış hatırlamıyorsam büyük patlamadan 390 bin yıl sonra yayılmaya başlayan ve evrenin yaşının şu an 13.7 ya da 8 milyar yıl olduğunu düşünürsek bu kadar süredir yayılan ve yayılmaya devam eden bir ışıma. Bu sayıları bilmek zorunda değilsiniz ama süreci aklınızda canlandırmanız için bu sayıları veriyorum. 1960'lardaki bilim insanları bunu keşfettiklerinde bu mikrodalga ışıması zaten 13.7 milyar yıldır evrende seyahat ediyordu ve etmeye de devam ediyor. Hatta bununla ilgili genel kültür bilgisi vereyim size. Evrendeki en soğuk nokta kaç Celsius olabilir? Hocam 0 Kelvin olabilir. 0 Kelvin teorik olarak alt sınır. Mikrodalga fon ışıması yüzünden evrendeki bir cisim en küçük 2.7 Kelvin olabilir. Çünkü şu anki dalga boyu çok büyüdü. Mikrodalga fon ışımasının sıcaklık değeri yaklaşık olarak buna karşılık geliyor. 2.7 Kelvin'e karşılık geliyor. Yani evrende dolaşan bu fon ışıması cisimlere en azından bu sıcaklığı verebilir. Uzayın en soğuk noktası yaklaşık olarak bu sıcaklıktır diyebiliriz. Bu mikrodalga fon ışımasını siz kendiniz de görebilirsiniz aslına bakarsanız. Televizyonlarda hiçbir kanal çekmediğinde böyle karlı bir görüntü olur. O karlı görüntünün %90'ı insan kaynaklıdır. İnsanların yaydığı elektromanyetik dalgalardan dolayı görüntü bozulur. Bunun yaklaşık %1 kadarı gençler uzaydaki bu mikrodalga büyük patlama zamanından kaldığı düşünülen mikrodalga fon ışıması sebebiyledir. Ya da radyo kanalları arasında gezerken tam kanalı bulamadığınızda arada böyle cızırtılı yerler olur. Onun da yaklaşık %1-2 kadarı bu mikrodalga fon ışımasının radyo tarafından yakalanmasıdır. Büyük patlamanın üçüncü büyük kanıtı evrendeki hidrojen helyum oranıdır gençler. Şu an evrende nereyi incelersek inceleyelim, hangi galaksiyi incelersek inceleyelim, kütlece %24 helyum, %75 hidrojen var. Yani 3'e 1 oran var. %1'i de diğer elementler. Teorik olarak hesapladığımızda bütün evrendeki hidrojenin, helyumun bu atom döneminde oluştuğu düşünülüyor. Hesap kitap yapıldığında bu atom döneminde ne kadar hidrojen oluşmuştur, ne kadar helyum oluşmuştur hesabı yapıldığında 3'e 1 çıkıyor. Kütlece orandan bahsediyorum. Evrende şu anda incelediğimizde bu oranın yaklaşık olarak korunduğunu görüyoruz. Protonlar, nötronlar birleşip hidrojenleri, hidrojenler birleşip helyumları oluşturacaklar. Bu büyük patlama gibi bir olay üzerinden teorize edildiğinde 3'e 1 oran çıkıyor ve günümüzde de incelediğimizde bu oranın hemen hemen aynı kaldığını görüyoruz. Bu da büyük patlamayı destekleyen bir başka kanıt. Bunlar daha da arttırılabilir, daha farklı şeyler de anlatılabilir büyük patlama ve evrenin oluşumu ile ilgili ama milli eğitim bazında düşünürsek Hubble yasasını, kozmik fon ışımasını, hidrojen helyum oranını bilmeniz sizin için yeterli olacaktır. Kazanımlarda bilinmesi gereken, vurgulanan bir şey daha var. Deniyor ki öğrenciler farklı evren teorileri, modelleri olduğunun da farkına varır. Yani oturup ne varmış ne yokmuş ezberlemenize gerek yok ama farklı şeylerin de zamanında düşünüldüğünü, şu anda çalışıldığını bilmeniz lazım. Örneğin bir zamanlar sabit durum modeli vardı. Evrenin daima aynı göründüğü anlayışı. Yani hep aynı, genişleme yok, standart, statik bir evrenden bahsediyoruz ama şu an bunun yanlış olduğunu en azından Hubble yasasıyla biliyoruz. Açılıp kapanan evren modeli diye bir model. Mesela biz bir noktadan başladık. Şu an genişliyoruz, genişliyoruz. Bu teoriye göre bir noktadan sonra bu yavaşlayacak. Hatta Küçülmeye doğru gidecek. Küçüleceğiz, küçüleceğiz ve yine tek bir noktaya ulaşacağız. Ve sonra tekrar büyük patlama ve sonra tekrar bunun tersi olan büyük çöküş. Aslında bizim evrenimiz bu silsilenin bir tanesi, bu zincirin bir halkası. Sonra tekrar küçüleceğiz ve sonra tekrar büyük patlama. Fakat bunun da şu an çok fazla kanıtı yok. Bir başka teori sonsuz evrenler teorisi. Yani aslında neredeyse sonsuz sayıda evren var. Biz bunlardan bir tanesinde yaşıyoruz. Dediğim gibi bunlar artık çok rağbet gören teoriler değiller. Büyük patlama bunların hepsinden sıyrılmış durumda. Şu anda aktif olarak çalışılan evrenin yapısıyla ilgili başka teorilerden de bahsedelim. Süpersimetri, süper kütle çekimi, sicim teorisi, zar teorisi, M kuramı. Bunlar şu an yoğun olarak çalışılan çok karışık, karmaşık teoriler. Evrenin yapısını anlamayla ilgili teoriler. Özellikle M kuramı bayağı bir şeyi açıklamaya yelteniyor şu an. Detayını bu düzeyde verebilmemiz mümkün değil. Böyle şeylerin olduğunu bilmenizi Milli Eğitim istiyor. Çalışmaların devam ettiğini vurgulamak önemli. Çünkü şu ana kadar anlattığım şey hep madde üzerinden. Biz evrendeki maddeleri inceliyoruz. Ve maalesef bu evrenin %4'ünü oluşturuyor. Evrenin %26'sı anlam veremediğimiz için karanlık ismini verdiğimiz karanlık maddeden oluşuyor. Evrenin %70'i karanlık enerjiden oluşuyor. Mesela soru, evren neden genişliyor? Onun genişlemesini sağlayan itici güç ne? Bir teoriye göre karanlık enerji. Karanlık denmesinin sebebi, tekrar söylüyorum, hakkında çok bir bilgimiz yok. Hala araştırılıyor ama evrenin neredeyse %96'sı ile ilgili pek bir fikrimiz yok. Büyük patlama mükemmel bir teori değil ama şu an birçok sorumuza cevap veriyor ve çalışılmaya devam ediliyor. Bu anlattıklarımızla ilgili bir iki uygulama yapalım ve videoyu sonlandıralım. Büyük patlama teorisine göre hangileri doğrudur? Evrenin bir başlangıcı vardır. Evet, büyük patlama anından bahsediyoruz. Başlangıçta her şey saf enerji halindedir. En başta daha protonları, nötronları oluşturan kuarklar bile oluşmamıştı. Dolayısıyla her şey enerjiden maddeye dönüştü. Buna da doğru diyebiliriz. Evren genişlemektedir. Hubble yasası bunu bize söylüyor. Cevabımız 1, 2 ve 3'tür. Işık ile ilgili yukarıda verilenlerden hangileri büyük patlama teorisini destekler? Yıldızların ışığının mavi renge doğru kayması. Mavi renge doğru kaymak demek yaklaşmak demek. Andromeda bize yaklaşıyor. Evet, onun ışığı maviye kayıyor ama birçok galaksi bizden uzaklaşıyor. Yıldızların ışığının kırmızı renge doğru kayması genişlemeyi anlatır. Büyük patlama teorisini destekler. Mikrodalga seviyesinde kozmik ışınlar bizim fon ışıması diye anlattığımız kısım. Fon ışıması büyük patlamadan yaklaşık 390 bin yıl sonra oluştuğu düşünülüyor ve evrende yayılıyor. Bir fosil yani o dönemle ilgili bize ulaşmış olan bir fosil. Dolayısıyla teoriyi destekliyor. Sorumuzun cevabı 2 ve 3 olacaktır. Bu ders bu kadar. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.